Hayrola Sefa Hanım? Nereye?
Sen bunadın galiba Marı. Ben her gün Osman'a bakmaya Cemile'ye gitmiyor mu?
Hayır gidiyorsun gidiyorsun da. Bu ne bu sabah sabah? Daha kargalar kahvaltılarını etmeden? Zamanımı karıştırdın Hasefe Hanım. Sakın sen bunamış olmayasın.
Bir yere uğrayıvereceğim.
Hayrola anne?
Ya siz kendi işinize bakıversenize.
Cemile ne yapıyor anne? Balıkçıyla evlenmekten vazgeçmiş. Caroline de Ali abiyi terk edip otele yerleşmiş. Ali abim hangisinin peşinden koşturuyor acaba merak ettim vallahi.
Bu merak seni götürüverecek ya zaten.
Belki bir Cemile'ye koşuyordur, bir Caroline koşuyordur. Hangisi denk gelirse artık. Tombala! <laughs>
Aç kapıyı. Aç kapıyı, sana söyleyeceklerim var. Bana bak. Eğer Cemile ya da Hasefe Hanım sana gelirse asla bir şey yapmayacaksın, tamam mı? Eğer yaparsan bu evi senin kafana yıkarım. Zaten kanunsuz işler yapıyorsun. Seni şikayet ederim, hapishanelere tıktırırım. Anlıyor musun?
Anladım.
Benim adım Ali Kaptan. Neymiş?
Ali Kaptan.
Ali Kaptan. Unutma, tamam mı? Ali Kaptan.
Ne var ne geldin gene?
Cemile için geliverdim biliyorsun ya.
Hiç gelmeyin bana artık. Ben bu işleri bıraktım. Tamam.
Aa, hanım, hey, ne oldu sana böyle birden?
Gene o herif geldi Ali Kaptan. Benim adım Ali Kaptan, sakın unutma dedi. Cemile'ye elini sürersen seni hapse attırırım, şikayet ettiririm dedi. E ben hapislerde çürüyemem. Hadi başka kapıya.
Vallahi hiçbir şey anlamadım ben. Bu Hikmet Karcı ile evleneceğini duyduk. Sonra evlenmiyor dediler. Dün de eski kocasının evinden çıktı. Bilmiyorum yani.
Evlenmekten kim caydı acaba? Cemile mi adam mı?
Doğru dürüst işe de geldiği yok. Bir geliyor, bir gelmiyor. Geliyor, izin alıp gidiyor. Biz olsak koyarlar kapının önüne.
Bizim arkamızda Hikmet Karcı yok tabii.
Geç kaldın Cemile.
Evet, geç kaldım biliyorum. Aslında ben bugün için izin istemeye geldim.
Aa, nasıl idare edeyim seni Cemile? Mümkün değil. Yani diğerlerine ne derim sonra?
Biliyorum ama gerçekten çok mühim. Bu son. Lütfen.
Bak, bu son hakikaten. Bir daha olmasın lütfen.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Ne geldin? Ben o kadına gelmeyin dedim. Söylemedim mi?
Söyledi, söyledi ama...
Aması maması yok. Git buradan.
Lütfen, lütfen bir dakika ne olur dinleyin beni.
Ben yapamam.
Yapacak başka biri var mı? Bana yol göster.
Bu işi herkes yapamaz. Her yerde yapılmaz. Mikrop kaparsın. Kanaman artar, ölürsün vallahi.
Başka çarem yok. Anlamıyor musun? Lütfen.
Balat'ta Hasanpaşa sokağında oturan bir kadın var.
Adı ne?
Nigar.
Doktor bey eğer bir şey varsa...
Bakın, İnci Hanım'a bir şey söylemem lazım ama yanında güveneceği birisi olsa iyi olur.
Ben varım.
Anlıyorum ama akrabası olsa daha iyi olur. Hem kocası nerede? Kocasının olması daha münasip.
Doktor bey inanın benim olmam daha münasip. Bana güvenebilirsiniz ve her şeyi söyleyebilirsiniz. Her şeyi.
Peki, peki o zaman.
Bak delikanlı, önce sen metin olacaksın. Dik duracaksın. Neşeli olacaksın. İnci Hanım'ın morale çok ihtiyacı var. Onun moralini hep yüksek tutmak zorundayız. Tamam mı? Anlaşıldı mı?
Anladım, merak etmeyin.
Bak delikanlı. İnci Hanım'ın hastalığı çok sinsi ilerleyen bir hastalık. Bir umut müdahale ettik. Tedaviye başladık. Fakat yaptığımız tetkikler ve tedaviye cevap vermesi ne yazık ki istediğimiz gibi tatminkar değil. Hastalık ilerlemiş. Ama biz elimizden geleni yapacağız. Onu hastaneye yatırmamız lazım. Tatbik edeceğimiz ilaçlar ve hastalığın ilerlemesi onu oldukça yoracak.
Anlıyorum. Anlıyorum tabii de ama kurtulma şansı var ama değil mi? Ya, olabilir ama değil mi? Olur.
İnşallah, inşallah. Biz elimizden geleni yapacağız. Şimdi İnci Hanım'la konuşmamız lazım. Hazırsın değil mi? Hazırsın.
Hazırım.
Hadi bakalım. İnci Hanım, nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Daha iyiyim sanki. Sen ne dersin Mete? Nasıl görünüyorum?
Her zamanki gibi mükemmel.
Sen bana kendimi iyi hissettiriyorsun. Doktor bey, gidebilir miyim? Bugünlük bu kadar mı?
Bugünlük tamam da bana sorarsanız bir süre daha hastanede kalmanız daha müsbet olur.
Neden?
Bakın İnci Hanım, bugüne kadar tatbik ettiğimiz tedavi tam anlamıyla istediğimiz neticeyi vermedi. Bazı ilaçlarınızın dozunu arttıracağız. Bazı yeni ilaçlar tatbik etmemiz lazım. Çok yorgun düşeceksiniz. Hastanede kalmanız, tam gözetim altında olmanız lazım.
Durumum kötüye mi gidiyor?
Tam anlamıyla istediğimiz kadar hızlı ve iyi değil.
Anlıyorum.
İnci Hanım, ne dedik? Moralimizi yüksek tutacağız. Bol bol istirahat edin. Gene görüşeceğiz.
Siz de fazla kalmayın, tamam mı?
Tabii.
Otur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.